Başladı şimdi başladı. Allahu Ekber. <laughs>
Dur dur sakin. Ya ayıcığımı fırlattım. Bakar mısınız? Çok tatlı. Hoş geldiniz bu arada. Bakın.
Hoş buldum.
Sana demiyor.
<laughs>
<laughs> Pikachu, Pikachu, Pikachu.
Tamam hadi çekelim şunu artık.
Hadi ben Dino'ya Dino'ya yemek vereceğim. Sen de köpeğine yemek ver. Dino.
Güneş onun ismi.
Ha?
Güneş onun ismi.
Dino hadi kalk.
Güneşlerin kralı. Neyse. Bu ara arkadaşlar reklamlar. Ee, Mehmet Balçı Balcı yazarsanız benim arkadaşım, şu an yanımdaki arkadaşım arkadaşlar. Kanalına lütfen bakın. Lütfen abone olun, like atın.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Kendisi çok ünlü biri, altmış bir izleniyor.
Daha, Allah, daha yeni çektim. Niye? Yap yani yap yani. Tapa taze, taptaze, sıcacık.
Taptaze sıcacık. Bir dakika. Arkadaşlar bir baktık odaya baskın yiyecek miyiz diye.
<laughs> Hadi ya, hadi ya ben kah kahvaltıyı hazırlayayım.
Tamam hadi başlayalım.
Gel beraber kahvaltı.
Ben hazırlayacağım.
Hayır beraber kahvaltı hazırlayayım. Hadi sen, ben bu kapıdan çıkıyorum, sen de o kapıdan çık ya.
Tamam.
Pikachu, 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 Pikachu.
Dur şöyle yapalım mı, gel. Kafanı getir.
<laughs> Allah'ım ya Allah'ım ne
Bir, bir günde planımız işe yarasın ya.
ne bu çektiğimiz dersler.
Lan ben o muhteşem didiklikleri yaparken böyle yapmıyordun ama.
Allah'ım. De, dedekli muhteşem dedikli.
Vuracağım en son kamera.
Ne?
Muhteşem didiklikler. Neyse hadi ben yumurtayı hazırlıyorum.
Tabii başladım şu an.
Hala devam ediyor zaten. <laughs> Allah'ım.
Aa, gel şuraya. O yumurtanın hepsini ben yiyeceğim.
Neden? Kendime de pembe yumurta hazırlayayım bari.
Pembe he, bizim o yeni pembe şeyimiz. Ya yeşil de yap. Heh tamam, hepsi var burada.
Ya insan mıyız, hayvan mıyız belli değil.
Ay, ay şunu
Aç kaldım. Karnım gurulduyor.
Al şunları da ye.
Ağzından mı çıkardın?
Evet.
Ya.
Pikachu, Pikachu, Pikachu. Oh.
Ble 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 ble.
Hadi bunu da ben yiyeyim.
Sen yemedin ki, böyle böyle yaptın. Elim havaya kalktı. Tamam.
Hadi ben, hadi ben yatağımı topluyorum.
Sen yatağını dışarı attın.
Hayır. <laughs> Pikachu, Pikachu. Aa, bir de hadi. E, evet.
Spora gidelim. Tamam.
Bombayı yiyorum.
Spor salonunda görüşürüz.
Hadi bye.
Başladım.
Ay, buraya geldiğimiz çok iyi oldu.
Aynen, çok iyi oldu da.
Ah. Ben şuradan bir dumbbell kaldıracağım. Küçük dumbbell değil ama. Ah, büyük dumbbell.
Burada tabağın ne işi var?
<laughs>
Keyifli olsun.
Ah. Ah. Gerçekten de zor.
E sen tıkır tıkır kaldırıyorsun, ne zor ya.
Ben bir kolumla kaldırıyorum bak. Yani artık bunlar bana kolay geliyor. Çünkü her gün yaptığım için
Uh, uh, uh,
biraz <laughs> biraz daha çok acı, acıkacağız. Hadi ben bunu tekrar yerine koyuyorum. İstersen sen de kaldırabilirsin.
Oh. Evet, orası gözükmedi, bir şey olmaz.
Uf, hadi gel. Of, bu küçük dumbbell'lar çok tatlı.
Uh, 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 uh,
Allah gitti. Ne yapıyorsun? Doğuruyor mu? Doğuruyor mu çocuğum?
uh, uh, uh,
Bu arada spor ayakkabılarımı bakın yeni aldım.
uh, uh, uh. Yalnız sen insanların kafasına darbe atıyorsun şu an. Parça. Uçarak, oturarak, aynı zamanda uçarak. Hadi.
Bir saniye ben geliyorum. <laughs> Aa, ayıcığım burada kalmış. Ha yok, bu benim ayıcığım değilmiş. Benim ayıcığım nerede?
Cehennemin dibinde. <laughs>
Piu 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 piu. Bir saniye.
Şimdi annem bana açtıracak. Başladık.
Hadi.
Hadi yemek yiyelim.
Merhaba, ben biz e, bir şeyler yiyecektik. Diyet yemeği ama benimki olsun.
Evet efendim. Hemen gel.
<laughs> Evet efendim, hemen gel.
Dur.
Dur ver ben oynatayım.
Evet efendim. Hemen getiriyorum. Ne istemiştiniz?
Ben diyet yemeği. Sen ne istersin canım?
Ben, ben, ben. Yeter.
Ne?
<laughs> Tamam tamam, ben de diyet yemeği.
Tamam. Bir saniye. Şöyle. Heh, gel.
Hemen getiriyorum. Ya ona mı dikkat ediyorsun? Buyurun efendim.
Ah, şöyle sen ben böyle alacağım.
Kahvaltıda öyle yapıyordum. <laughs> Onu unutmadım. Onun hesabını keseceğiz. Bu arada gerçek anlamda demiyorum. <laughs> Bir şey yapma.
Ay şunu şuradan alayım. Of ya, bu tencereyi yallah.
Tamam, mükemmel. Hadi yiyelim.
Hadi. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam yam yam.
Oo, bika bika tamam. Bitirdim ben.
Ben de
Al masayı. <laughs>
ver, ver. O masayı kaldırabiliyorum.
Ee, bunun içinden niye tıkır tıkır sesler geliyor?
Evet.
Nimet öyle yapılmaz.
Peki böyle yapılır mı?
Dur. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Otur.
Oturdum.
Gel hadi karşıma. Sen dur. Sen ne haltla yemeği vurursun? Al sana dokat. <laughs>
Evet, otur bakalım. Otur bakalım karşıma.
Ben mi?
Hayır, ayağa kalk adam.
Adam mı benim?
Sen neden bana vuruyorsun? Otur. Serra.
<laughs> Serra.
Bir de direkt. Duşun, duşun, piu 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 piu.
Dışık dışık dışık. Tamam, bu video çok şey oldu. Biz konudan çıktık iyice. <laughs>
Evet. Her neyse. Uf, bu spor salonuna geldiğimiz iyi oldu.
En son döveceğim o olacak. Neyse. Bunları şimdi kaldırıp kendi yüzümüzü gösteriyoruz Serra Hanım.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Bugün bu.
Şekil çukul oturuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Abone olup like atmayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer abone olup... Ha bu arada Serracığım bir şey göstereceğim. Bak buna basıyorsun.
Bye bye.
Buna basıyorsun. Tamam mı?
Hı hı, kapandı mı?
Yok, kapanmadı. Bak ona bastım. Niye facecam gözükmedi? Zaten facecam'li. <laughs> Evet arkadaşlar, eğer Serra'nın da kanalına gitmek istiyorsanız Mehmet
Mehmet Balcı ve e, minyatür evimi tanıtıyorum. Serra Balcı yazarsanız benim bütün videolarım çıkar.
Onları izleyin, like atın. Bir de diyormuşum ki like atın. Bu ara arkadaşlar bir de ne diyormuşum biliyor musun?
Onunkinin de.
Her bir like atanı ne? Like, eğer like atarsanız koronavirüs geçecek. <laughs> Bir de öyle diyormuşum. Var ya, herkes like atar.
Biliyoruz.
Tamam, Serra öldü arkadaşlar. <laughs> Bay bay.
Allah'ım. Yer buz gibiymiş ha.
Popişimiz dondu zaten video boyunca.
<laughs> Evet.
Evet. Bu video
Bu kadar.
bitmedi. Dın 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 dın. Bakın size dışarıyı gösteriyorum.
Göstermeye çalışıyoruz.
Evet. <laughs> Perdenin içindeydi.
Kurt kedi, kurt kedi, kurt kedi, kurt kedi, kurt kedi.
<laughs> Bay bay.
<laughs>